Acıkanlar, acıktım ama ne yiyeceğime karar veremiyorum diyenler, yemek siparişim nasıl geldi? Sizler için bugün Subway sandviçlerini getirdi. Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimiz Subway'den otuz santimlik sandviç. Dikkat ediyorsanız ikişer tane aldık. Çünkü Tarık yine aç. Artık alışmış olmanız lazım ve Tarık'ın eli boş. Tarık havayı alırsın. Şu an ben anlatıyorum, hiçbir şey alamayacaksın Tarık. Öncelikle direkt bu şekilde geldi. Kolalarımız burada. Beyaz bir şeffaf poşetin içerisinde. yirmi beş kuruş almadılar poşetlere. Bir de şöyle yırtılan bir poşete geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Poşeti buna bağlamışlar. Ama poşetin kendine hayrı yok. Yani çok anlamsız geldi bana. Kurye dedik ki abi bu poşet ne böyle? Dedi ki doğada kayboluyor. Dedim ki kayboluyor mu? Ben doğaya atmıyorum ki dedi. Artık o kadar <laughs> sinirliydi ki daha üzerine gitmek istemedim. Yani çöpe mi atıyorsun abi? Hakikaten kayboluyor mu? Sizi yemişler filan. Hakikaten biraz dalga geçesim geldi ama neyse. Zor abi adamların meslekleri. O yüzden bir şey de demek istemiyorum. Mesela sandviç istedik. Tam kırk beş dakikada siparişimiz bize geldi. kırk beş dakika iki tane sandviç için. Yani otuz santimliklerin bu kadar zor hazırlandığını bilmiyordum. Sabahları soğuk sandviç yiyorum. Diyorum ki abi bana soğuk sandviç hazırla. Bankamatiğe gidiyorum. Geri geliyorum. iki buçuk dakika. Sandviç hazır. onunki de rahat bir yirmi beş santim var yani. Tarık'ın santimle alakalı bir sıkıntısı var. Her santim dediğimde Tarık arkada kıkır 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 gülüyor. Konuşamadım. Kıkır kıkır. Çok da zormuş bunu söylemesi. Evet, otuz santimlik iki tane sandviçimiz var. Ben normalde yirmi santimlik bir sandviç söyleyecektim. Ama Tarık dedi ki yirmi bizi kesmez. İlla otuz istiyoruz dedi. Dedim Tarık otuz da bize fazla gelebilir. Yok dedi, ben hep otuz yiyorum dedi. Onun gazına geldim yani arkadaşlar. O zaman paketi açalım. Doğada kaybolan ama kaybolduğunu henüz kimsenin görmediği bir paketle beraberiz. Ben burada bunu doğaya atacağım. Sonra niye dışarı attınız diye bana söylemeyin. Takip edeceğim kayboluyor mu diye. Peki neler var içerisinde? Allah'ım inanamıyorum. Allah'ım inanamıyorum. İlk defa böyle bir düzenle geldi. Gerçekten ben şu an çok mutluyum. Ağlamak istiyorum. Yani ben yemek yedim. Ağzımı silemedim. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Çok duygusala bağlamıyorum. Bir de burada broşür geldi. Gel ala özel avantaj menüsü diye. Neyse gelip almıyoruz. Kuryeyle getiriyoruz. Bu arada vermiş olduğumuz siparişlerin boyutları bu. otuz santim bunlar. Tarık bu senin otuz santimin. Al kardeşim, otuz santimini al.
Teşekkürler.
Rica ederim Tarık'cığım. Tarık al, bu da on beş santimin.
Teşekkürler.
Rica ederim, afiyet olsun. Tarık'a santim santim verdiysem sandviçlerini, o zaman yemeğe devam ediyoruz. Burada bir poşet daha var. İçinde var bilmiyorum. Ha, cookies cookies diye bir şey vardı içerisinde. Bunlar da bunlarmış. Kakaolu, çikolatalı cookiesler. Bunu tadacağım. Ne olduğunu hakikaten merak ediyorum. Tarık bunu da ister misin?
Kalsın sonra yerim.
Bulursan yersin Tarık. Burada bırakmış olduğun her şey bana aittir. Peki biz ne sipariş ettik? Görmüş olduğunuz bir sandviç sipariş ettik. İçerisinde ısıtılmış domates, beyaz peynir, mısır, yeşil zeytin gibi malzemeler var. Direkt aslında kahvaltılık menüsü gibi bir şey. Fiyatı yirmi dokuz lira. Subway'de tüm ödeme kanalları mevcut. Yani hem online ödeme, hem kredi kartıyla ödeme, yemek çekleriyle ödemek gibi ödeme kanalları da mevcut.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yirmi dokuz liralık otuz santimlik sandviçi bu şekilde susamlı ekmek içerisinde geldi. Ekmek gayet yumuşak. Zaten soğuk istemiştik. Sıcak bir beklentimiz yoktu. Bunu da ayrı koymaları o yüzden çok önemli değildi. Genelde biliyorsunuz sıcak ürünle kolayı beraber koyduklarında ürün patatese bağlıyor. Ya bunu koysalardı da çok bir umursamazdım açıkçası. Çünkü zaten sandviçi soğuk istedik. Alternatifler arasında sıcak da istiyorum kısmı var. Yani sıcak da isteyebiliyorsunuz, ısıtılmış da isteyebiliyorsunuz. kırk beş dakikada gelen bir sandviçi ısıtılmış istesek de gene soğuk gelecekti. Beklentiyi çok yüksek tutmamak lazım. O yüzden bence soğuk söyleyin, çok daha mantıklı olur. Tarık, biz bu arada sıcak soğuk muhabbetinde Subway'e gömdük mü, övdük mü ben anlamadım. Neyse boşver. Gömdüysek atarsın, övdüysek kalır. Ya çok rica ediyorum ya. Şurada görmüş olduğunuz otları kenarlarına süs diye koymuşlar. İçinde yok, sadece kenarında var. Böyle ucu kenarında. Bu hani poğaça almaya gidersiniz börekçiden. Poğaçayı yersiniz, peynirli poğaça dersiniz ya, ama peyniri nerede olduğunu bulamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi maydanozu kenara koyuyorlar, insan kandırıyorlar. Yani bak bu ayıptır. Bak bunu çok net söylüyorum, bu ayıptır. Yani içerisine domates koyuyorsun, bunu niye kenara koyuyorsun? Bu süs mü? Ben bunu gördüm diye bunu daha mı şekle yiyeceğim? Koy içine düzgün bir şekilde. Ufak ufak parça parça kenarlarda var. Hakikaten la... bir şey söylemiyorum. Ağzıma kadar geldi. Belki ben bu maydanozu seviyorum. Belki benim bu maydanoz ağzında kalacak. Ben böyle tutacağım. Yani belki çok olsun istiyorum. Ya ben gösteriş yapılmasına kızıyorum. Hiç koymasaydın hiç bunun polemiğini yapmazdım. Neyse. Turşular var. Domates koymuşlar. De domateslerin biraz rengi açık. Yani sanki olmamış domates koymuşlar gibi. Siyah zeytin var. Bu kırmızı soğan mı oluyor?
Evet.
Bu kırmızı soğan değil mi?
Evet.
O kadar zamandır peçetesiz iş yaptım ki peçete elimi götürmek aklıma gelmiyor. Yani öyle söyleyeyim size. O kadar kusura bakmayın. Böyle yapıyorum. Koronavirüsünden yakalanmamak için de lütfen ellerinizi bol bol yıkayıp ağzınıza götürmeyiniz. Ben yaptım bir hata. Siz yapmayın. Kamu spotunda geçtikten sonra tekrardan Subway'in otuz santimlik sandviçine geri dönüyoruz. Ya Tarık bir şey diyeyim, gözünü seveyim, her otuz dediğimde gülme. Yani sen çocukluğunda tam olarak Tarık ne yaşadın? Tam olarak sıkıntı nedir Tarık?
Bilmem.
Tarık ya. Tarık'ı çok seviyoruz. Tarık'ı tanısanız siz de seversiniz. Sadece acıkmasın. Acıkınca çok enteresan bir adam oluyor. Yani malzeme konusunda arkadaşlar ekmek büyük ama içeriye yani mısır koymuşlar. Mısırlar bir yerde kümelenmiş. Yani burada büyük ihtimalle boykot var. Yani mısır bu adam buraya bırakmış. Nasıl olsa yolda gelir diye, dağılır diye düşünmüş. Öyle söyleyeyim. Yani şurada mısır var. Mesela burada mısır var ama sanki üvey evlat gibi bir iki tane kalmış. Yani mısırın yarısında var, yarısında yok. Abi yani gözünü seveyim. Tamam biliyorum çok iş yapıyorsunuz, çok yoğunsunuz ama şu işi yaparken mısırı serp. Al buraya bırakma. Domatesi Allah'tan böyle serpmişsin. Allah'tan peyniri sürmüşsün. Mısıra niye ayrı muamele gösteriyorsun? Avuçlamışsın, buraya bırakmışsın. Biraz serp.
Vallahi sert. Vallahi bir şey demeyeceğim. Ama gene bunun hatırına gene ses çıkartmıyorum. Kalp yapacağım ama elimde maydanoz var. İçerik görmüş olduğunuz gibi çok yukarıda değil, çok aşağıda değil. Yani idare edecek şekilde diyeyim. Ama hani otuz santim olduğundan dolayı en kötü ihtimalle ekmeği sizi doyurur. Tarık gene otuz dedim ve Tarık gene güldü. Tarık şuraya bir yere bir otuz santim sayacı koyar mısın? Kaç defa otuz santim demişim? Çünkü ben kaç defa dediysem sen o kadar güldün. Şu an karşımda her şeye gülen birisiyle program yapmaya çalışıyorum ve gerçekten çok zorlanıyorum arkadaşlar. Yani Tarık ben sana şu kadar söyleyeyim. Sen her şeye böyle gülüyorsan askere çok dayak yersin. Ki yemişsindir diye düşünüyorum. Yedin mi?
Yemedim ama ceza yedim çok güldüğüm için.
Çok güldüğün için ceza yedin. Ben biliyorum abi yani
Taburun önünde komando dansı yaptım.
komando dansı yaptın. Tarık bana bir yapsana şurada komando dansını. Yani demek ki ben haklıymışım arkadaşlar. Yani bunu komutan da görmüş. Rica ediyorum Tarık. Hakikaten zor oluyor Tarık, ben sana çok söyleyeyim. Bu arada bunu ikiye bölmüşler. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde. Kola buz gibi ya. Bakın bu sefer içecekle alakalı olarak herhangi bir tepki vermiyorum. Çünkü bana da üç yüz otuz milim geldi. Tarık'a da üç yüz otuz milim geldi. Genellikle son programların hepsinde buradan görebilirsiniz. Tarık'a hep yirmi milim daha fazla geliyordu. Ama Allah'ımıza şükürler olsun. Ben işi garantiye bağladım. Tarık ne içiyorsa ben de aynısını içiyorum. Çünkü ben büyük ihtimalle başka bir şey söylesem bu üç yüz milim gelecekti. Hem siparişlerin nasıl geldiğini çok iyi öğrendim. Hem de Tarık'ın neye göre seçim yaptığını çok iyi öğrendim. Artık hatalı iş yapmıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, o zaman bir tadıma bakalım. Tadı nasıl? Bu malzemeler birleşince neye benziyor? Isıtsaydık nasıl gelirdi çok merak ediyorum. Çünkü içindeki malzemeler domatestir, peynirdir, turşudur. Zannediyorum ki ekmeğin yumuşaklığını daha da fazlalaştırdı. Ürünü ısırdığım zaman istediğim verimi alamadım. Yani almadan dağılmaya başladı. İçindeki ürünler dökülmeye başladı. Ve açıkçası bu yerken çok hoş olduğum bir şey değil. Yani ben hakikaten soğuk sandviççideki sandviçler çok daha derli toplu duruyor. Bu çok çabuk böyle dağılmaya başladı. O yüzden bu konuda biraz müzdaribim. Belki de bizim almış olduğumuz menüyle alakalı bir sıkıntı. Belki diğer ürünlerinde ya da diğer ekmeklerinde bu tür sorun yaşanmıyor olabilir. Ama susamlı ekmekte içindeki malzemelerle beraber çok fazla bir kendini salmışlık var. Niye saldınız kendinizi arkadaşlar? Varsa bir sıkıntınız oturun konuşalım. Ve Coca-Cola. Buz gibi. Gerçekten müthiş. Ben halen söylüyorum, Coca-Cola'yı diğer markadan daha çok seviyorum. Ama tercih meselesi. Demek ki cookie dedikleri bu. Köpek ismi gibi. Ben başta ne geliyor anlamadım yani. Tarık onu çok net söyleyeyim. Çikolatalı cookie söylüyorum deyince ya ben bunun içinde bir şeyler serpecekler falan diye düşündüm. Bu da benim cahilliğim yani. Yemek yemeyi çok severim ama isimleriyle pek aram yok. Yumuşak. Yani bir çıtırt diye bir ses gelmedi. Oo.
Oo! Şunu da almadığım tadı bunu aldım diyebilirim. Yani bunun ne olduğuna bakacağım. Evde kendim yapacağım. O derece söylüyorum size. Gerçekten müthiş. Şuna bayıldım ya. Hakikaten şuna bayıldım. Bu, yani şöyle söyleyeyim Tarık. Bunu bana bıraktığın için bunu alamazsın. Şu an itibariyle hiç alamazsın. Öyle söyleyeyim ben sana. Yani bunu evde yaparım derken şaka yapmıyordum. Ben evde tatlı yapıyorum. Benim yemekle aram yok. Ben tatlı yaparım. Ben evde sütlü Nuriye yapmış adamım. Eğer inanmayan varsa gelsin yapayım ona. Ama teker teker gelirseniz çok zorlar onu yapmak. Yani onu çok net söylüyorum. Çok zor onu yapmak. Bunu daha sonra bir toplu bir günümüzde inşallah değerlendiririz diye umut ediyorum. Gene bildiğiniz gibi kürdan yok, ıslak mendil yok. Sadece kuru mendil geldi. Yani servis konusunda evet buna çok sevindim. Ama gene eksikleri var mı? Bence var. Bunların hepsinin tam olduğu bir restoran henüz daha görmedim bu şekilde. O da benim içimde bir yara. Peki benim bunlarla alakalı puanlarım ne? Onları da hemen size paylaşayım. Hızına açıkçası altı veriyorum. Çünkü iki tane otuz santimlik sandviçi kırk beş dakikada getirmek bir maharet olmasa gerek. Kendi malzemeleri marketten alıp yapıyor olsaydım otuz dakika içerisinde bu sandviçi zaten yapıyor olurdum. Ki kaldı ki Tarık o kadar çok acıktı ki kendine bu malzemelere yakın bir malzemeyle zaten ekmek arası sandviç yaptı. O kadar da tutmadı. Onu çok net söyleyebilirim. Hıza puanım altı. Servisle alakalı olarak şu gelenin hatırına on vermek isterdim. Ama sadece bu geldiği için puanım sekiz. Çünkü bir sekiz puan çünkü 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 bunlarda eksik var. Yani ıslak mendil yok, kürdan yok. Bu malzemeyi niye koymazsınız? Şunun içindeki her malzeme dişe kaçacak bir malzeme. Yani ben size bunu verdim. Siz nasıl çıkartırsınız çıkartın mantığını ben hakikaten kabul etmiyorum arkadaş. Olmaması lazım. otuz santimlik bir sandviç veriyorsun. Bunda susam var. Bu ağzımıza girince tamam dişleri fırçalamak önemli. Onu da kabul ediyorum. Ama kürdan verin ya. Yani kürdan da verin, çok rica ediyorum. Yani bu olmaması lazım. Ama Subway gene ne olursa olsun sekiz puanı tamamen bundan kaynaklı aldın. Onu da çok net söylüyorum. Diğer türlü hayatta vermeyecektim. Lezzete de sekiz veriyorum. O da bu arkadaşın hatırına. Ben bunu çok beğendim. Hani sadece bu gelseydi dokuz on verirdim. <laughs> Bunun puanını bu kırdı, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü tadını anlamadım. Maydanoz ağzıma yapıştı. Boğuluyordum. Siz onu görmediniz büyük ihtimalle. Kolayla ben arada götürdüm onu. iki santim maydanoz koymuşlar kenarına. O da adam öldürüyor, öyle söyleyeyim. Yani ben ölüyordum ha öyle. Açıkçası içinde de ürünler o kadar çok sulandırmış ki ekmeği. Ekmek çok istediğim gibi de olmadı açıkçası ve yerken çok sıkıntı yaşadım ya. <sighs> Öyle. Yani benim puanlarım bu şekilde. O zaman bir sonraki videoya kadar bu videonun altına yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Tıkınanlar ve tıkındırılanlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Subway. Tarık aç mısın?
Merak etme.
O zaman videoyu kapat artık, yemek yiyelim.